Merhaba kıymetli arkadaşlarım. Ülkece zor zamanlardan geçiyoruz. Biliyorsunuz iki tane büyük deprem var. Arkasından da başka depremler daha oldu. Birçok insan yerinden başka yerlere göç etti. Şu an başka alanlarda yaşamına devam etme gayreti içerisinde. Biz de tabii milletçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben de kendim şahsi olarak birkaç yere yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah bundan sonraki süreçte de yardımcı olmaya devam edeceğim. Tabii arkadaşlar ne kadar üzüntülü olsak da bir şekilde günlük hayatımızın günlük koşuşturmacalarına devam etmek durumundayız. Ben de uzun süredir ihmal ettiğim bir YouTube kanalımda ihmal ettiğim bir köşeye devam etmek istiyorum. Bugün size iki tane kitabı tanıtacağım. Birisi -ATATÜRK VE KAYIP KITA MU arkadaşlar. Sinan Meydan'ın İnkılap Yayınlarından çıkmış olan bir kitabı. Diğeri de Anton Çekhov'un The Cherry Orchard, Vişne Bahçesi adlı tiyatro eseri. Karson Kitaplar Yayınlarından çıkmış olan kitap. Bununla başlayayım arkadaşlar. Bu kitapta Atatürk'ün unutulan tarih araştırması -ATATÜRK VE KAYIP KITA MU? Atatürk'ün arkadaşlar Türk tarihi ve Türk dili ile ilgili birçok çalışmaları var. Özellikle bu Türk'ün nereden geldiği, Türklerin ana yurdunun işte Orta Asya'nın bağlantılarından çok çok önce nerelerden dünyanın her yerine yayıldığı, bütün kıtalarda bulundu. Asya vesaire, Afrika, Avrupa, bütün kıtaları dolaştı. Yani işte bunları da belgelere dayandırarak anlatıyor. Bir heyet oluşturuyor. Hatta manevi kızı Afet İnan'la birlikte Türklüğün işte fiziki olarak özelliklerinde işte kafatası yapısı nasıldır vesaire antropolojik araştırmalarına da giriyor. Hatta bu kayıp kıta Mu'yla ilgili o kadar çok derinlemesine çalışmalar yapıyor ki bir heyet gönderiyor arkadaşlar Meksika'ya ve Meksika'ya giden heyetin başında Tahsin Bey var. Bu kitapta da şuradan size okumak isterim. İşte Atatürk Kayıp Kıta Mu'da ne aradı? İşte Tahsin Bey Meksika'dan Atatürk'e gönderdiği mektuplarda hangi bilgiler bulunuyordu raporlarda? Atatürk Tahsin Bey'in bazı raporlarını neden eleştirdi? İşte Mu kuramı neydi? Chegworth'ın Mu konulu kitaplarında neler anlatılıyordu? Chegworth arkadaşlar kitapta da bahsi geçiyor. Bir araştırmacı. Bu kıtayla alakalı olan çalışmaları var. Dünyanın dört bir tarafını dolaşıyor. Bunların bağlantılı olduğu şeyleri bulmaya çalışıyor. Ondan bahsediyor. Ondan sonra Mayaların ilginç özellikleri nelerdir? Ve son olarak da Türkçe ile eski Amerikan halklarının dilleri arasındaki şaşırtıcı benzerliklerin neyin işareti olduğuna dair çok ayrıntılı ve belgelere dayalı bir çalışma arkadaşlar. Ben okuduğumda inanamadım. Özellikle kitabın içinde bir kısım var ki Gamalı haç sembol olarak kullanılıyor. Gamalı haçın sembol olarak kullanılmasının sebepleri detaylı olarak anlatıyor. İşte Gamalı haç sağa doğru dönerse iyilikle alakalı olduğunu, sola doğru dönerse kötülükle alakalı şeyleri çağrıştırdığını, hatta Hitler'in bu amblemi kullanmasının da bir takım gerekçeleri olduğundan, sağa doğru dönen gamalı haç kullandığından vesaire bahsediyor. Çok ilginç anlatımı var. Zaten Sinan Meydan'ın bütün kitapları arkadaşlar, bugüne kadar okuduğum ve okumaya devam ettiğim kitapları hakikaten her biri ayrı bir başucu şaheseri, başucu kitabı diyebilirim. Yani okumaktan haz alan arkadaşlarım için, seven insan, özellikle tarihe meraklı olan arkadaşlarım için son derece faydalı bir kitap olacağına inanıyorum. Şiddetle tavsiye ettiğim bir kitaptır. Bir daha söyleyelim. -ATATÜRK VE KAYIP KITA MU- Sinan Meydan, İnkılap Yayınları'ndan kıymetli arkadaşlarım. Bu kitabı neden tanıtıyorum? Anton Çehov'un Vişne Bahçesi The Cherry Orchard, Karson kitaplardan çıkma bir kitap. Bu kitap arkadaşlar YDS ya da YÖKDİL sınavlarına hazırlanan arkadaşlarım vardır muhtemelen. O arkadaşlarıma da bir kaynak oluşturmak açısından bu kitabın tiyatro eseri arkadaşlar. Bu kitabın çevirilerini yaparak kelime becerilerini geliştirebilirler. Kitap tanıtım bölümümüzü bu şekilde. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Türk büyüklerine tanıtacağım videolar da yapacağımı söylemiştim bu deprem hadiseleri olmazdan evvel. Onları ertelemek durumunda kaldım ama arkadaşlar onların da videolarının hazırlığı içerisindeyim. Onlar da kısa zamanda yanınızda olacak. Yani izleyeceksiniz. Onun dışında arkadaşlar çok fazla hani çekim yapasım içimden gelmiyor. Dediğim gibi hani psikolojik olarak hem öyle hem çok şiddetli bir uykusuzluk problemiyle mücadele ediyorum. Yani uyku uyuma düzenim şaştı biraz. Hem ders çalıştığım için arkadaşlar doktora sınavına hazırlanıyorum. Yüksek lisans bitirdik, doktoraya hazırlanıyoruz ve önümde YÖKDİL var. O yüzden de zaten bu kitabı tanıtma ihtiyacı hissettim. Belki benim gibi arkadaşlarım varsa kaynak olarak faydalanabilirler diye. Dolayısıyla hem ona çalışıyorum hem bu ülkemizin geçirmiş olduğu dönemin etkisi üzerinde hatta hala atlatabilmiş değilim. Konuşamıyorum gördüğünüz gibi. Yani günlük hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz ama büyük ölçüde tabii ki etkileri biz yaşıyoruz yani. O bölgedeki arkadaşlarım, kardeşlerimi, büyüklerimi düşünemiyorum. Allah onların yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor. Allah bütün ülkemizi, bütün insanlığı bu tip felaketlerden korusun gerçekten. Hem felaket öncesi, felaket sırasında, felaket öncesinde, felaket sırasında ve sonrasında yaşananlar kaldırabilir şeyler değil.
Ama inşallah el birliğiyle bu günleri de, bu zor günleri de atlatacağız arkadaşlar. Ezan saati, ezan da okunuyor. Allah kabul etsin inşallah. Dualarınızı da, her türlü yardımlarınızı da ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Yakın çevremde öyle. İnşallah ulaşmıştır. Dualarımız, maddi manevi yardımlarımız inşallah yerine ulaşır. Allah bir daha ülkemize böyle felaketler göstermesin. Onun dışında arkadaşlar el cümle söylemek istediğim bir şey daha var. Hani elimden geldiğince kanalımda faydalı olmaya çalışıyorum. Zaten benim kanalım açılımı itibariyle bir tarih kanalı değildi yani. Tarih dersi anlatma kanalı değildi. Daha sonra istekler üzerine ben ders anlatmaya yöneldim. Hani iyi şeyler de alıyorum. İyi geri dönüşler de oluyor ama ben daha çok geri dönüş olsun istiyorum. Daha çok abone olan olsun istiyorum ki daha çok destekle birlikte kanalı iyi yerlere getirebileyim arkadaşlar. İzlenmeler çok olmasına rağmen hala istediğim düzeyde abone sayısına ulaşabilmiş değilim. Bunun için de gerekli çalışmayı kaydedeceğim. Ama lütfen yani ben bu raporlar döküm halinde ben görebiliyorum kanalın izlenmesini, seyrini, akabinde neler olduğunu. Hani şey yapan arkadaşlarım var. Abone olmayıp da izleyen arkadaşlarım var. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Hiçbir lokantaya gittiğinizde önünüze hizmet sunuluyor değil mi? Yemek getiriliyor. Hani onu yedikten sonra bir bedeli var değil mi? Ödüyorsunuz yani. Burada da ben bir emek harcıyorum. Yani karşılığında almak istiyorum. Lütfen yani bir abone tuşuna basmak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Sizden rica ediyorum lütfen hem Esra Aska ile Tarihte Geziyorum YouTube kanalıma abone olmayı, abone olanlar takipte kalmayı, abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar. Bunun yanında Esra Hoca, Esraca Tarih Instagram hesabımda takipte kalın arkadaşlar ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Daha güzel ve sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.